Zafer Bayramı haftasında ülkemizin ve Cumhuriyetimizin değerlerini, niteliklerini, başta çocuklarımız ve kadınlarımıza sağladığı imkanları yeniden bize hatırlatan bir olay meydana geldi. Afganistan'daki olaylar. Emperyalist güçler gittiler, darmadağın ettiler her tarafı. Sonra oradaki alacaklarını aldılar, işleri bitti. Ondan sonra çekip gittiler. E ne oldu? Afganistan öylece kala kaldı.
Bizim artık ilave bir mülteci yükü kaldırmamız söz konusu değildir.
Sen kendi sınırına hakim olacaksın kardeşim. Sen, sana kimse uçakla indirmiyor ki bu yabancıları. Senin sınırından geçiyor. Sen demek ki sınırına hakim değilsin.
dört milyondan fazla Suriyelinin yanı sıra milyonlarca olası Afgan göçüne karşı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ilave yük kaldıramayız mesajını Alman Dışişleri Bakanı Maas'la basın toplantısında verdi. Alman Bakan'ın yanıtı dikkat çekiciydi.
Afganistan kaynaklı göç akını kriz boyutuna ulaşırsa sadece bölge ülkeleri değil, Avrupa dahil herkes etkilenir.
Und wie schutzbedürftige Afghaninnen.
Korumaya muhtaç insanları tespit ettiğimiz yerel personeli Almanya'da kabul etmeye hazırız ve bundan sonra olabilecek göç akımı açısından da komşu ülkelerde koşullar sağlamak istiyoruz.
Vasıflı olanları seçerek doktordu, mühendisti, e, bilim adamıydı diyeyim. Seçici bir yöntemle ben bazılarını alırım ama daha fazlasını kaldıramam diyor. Bugün iktidarın en büyük ihtiyaç duyduğu şey para, para, para. Bunun dışında iktidarı e, harekete geçirecek hiçbir şey olmadığını e, Almanlar da biliyorlar.
Suriye krizinden dersler çıkartmalı, birlikte bu konuda çözümler üretmeliyiz.
Suriye'den gelen sığınmacılarla ilgili Türkiye dersini aldı. Ben Erdoğan'ın da aldığını zannediyordum. Ama Batı'dan beklenen üç beş kuruş euro için Türkiye'nin huzurunu yeniden bozmaya hamle yapmak üzere.
Afganistan kaynaklı düzensiz göçü Kabil'de muhataplarıyla konuşa konuşa tam bir uzlaşma içinde köklü çözümlerle engellemek asıl öncelik olmalıdır.
Cumhur İttifakı ortağı Bahçeli de olası Afgan göçüne karşı iktidara yeni uyarısını bu sözlerle yaparken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın otuz Ağustos tebriklerini kabulünde salonda mülteci çocuk temalı tablonun olması dikkat çekti. M H P liderinin Türk askerinin Afganistan'ı terki düşünülemeyecek sözleri sonrası asker çekme kararını desteklemesi de siyasetin gündemi.
Hızla değişen ve tehdit saçan şartlar karşısında askerlerimizin tahliyesi doğru bir tercih, yerinde bir karardır.
Biz Sayın Bahçeli'nin çelişkilerine alışığız. Bahçeli her zaman olduğu gibi gene yanlış oynadı.
Taliban da havaalanının işletilmesi konusunda teknik olarak E, Türkiye'den e, destek istedi.
Ve Kabil Havalimanı'nın işletmesi güvenliği Türkiye askerlerini çekti ama havalimanının işletmesini yeniden almak için temaslarını sürdürüyor.
Bu kadar iştahlı davranırsanız masaya gelecek fatura, siyasi fatura beni tanıt şeklinde tecelli eder. Bu sakat.
Siyasette bu tartışmalar yaşanırken Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin Afganistan'dan çekilme süreci tamamlandı. Amerikan güçlerini taşıyan son uçaklar da havalandı. Böylece Afganistan'daki Amerika'nın yirmi yıllık işgali sona ermiş oldu. Öte yandan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de Afganistan'da yaşanan gelişmeleri değerlendirmek için toplandı. Konsey Afganlarla ülkedeki tüm yabancıların güvenli bir şekilde ülkeden ayrılmalarına izin verilmesi çağrısını kabul etti. Kabil Havalimanı'nın hızlı ve güvenli bir şekilde yeniden açılmasının gerekliliği vurgulandı.
Afganistan'daki gelişmeleri dikkatle ve yakından takip ediyoruz. Çünkü bütün dünya sistematiği açısından önemli gelişmeler. Tabii her biriniz gibi bizler de oradaki kadınlar için, oradaki kız çocukları için, oradaki bütün çocuklar için, oradaki insanlar için üzüntü içindeyiz. Bir taraftan da Afganistan'a bakıp bakıp bu ülkeyi kuranlara, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ne kadar teşekkür etsek, kadınlarımıza o imkanları sağladıkları için onlara ne kadar minnet duysak ve bize böylesine bir devlet, böylesine bir cumhuriyet armağan ettikleri için başta Atatürk olmak üzere bütün dava arkadaşlarına, silah arkadaşlarına, şehitlerimize, gazilerimize ne kadar dua etsek azdır diye düşünüyoruz. Afganistan'dan alınacak büyük dersler var.